Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. İzmir altılısında altılının ilk ayağında hiçbir atı dışarıda bırakmadan direkt Hilmi Haşim yapıp arkadaşlar bütün hepsini yazacağız. Altının ilk ayağı direkt hepsi. Altılının ikinci ayağında üç numaralı Bütünay, dört numaralı Sungurlu, aman aman dikkat dedim, beş numaralı Demirbars, altı numaralı Emin Adam. Sonlarda sıkı sıkı yükleneceğini düşündüm. yedi numaralı Kutlu Şahım yazıp altılının ikinci ayağını sıralayacağız. Altılının üçüncü anda bütün şartlar lehine gördüm. Artık kilosu da artık çok uygun olan sekiz numaralı D'Artagnan'ı korkunç sprint ile kralı kralı geçemez diyorum. Altılının dördüncü anda Kara Mustafa'nın olmadığı her yarışta Kardeşcan'ın yanına kesinlikle at yazmayın arkadaşlar. Altılının dördüncü anda dört numaralı Kardeşcan resmi geçit. Altılının beşinci anda sonlarda aynı şekilde sıkı sıkı yükleneceğini düşündüm. Korkunç korkunç geleceğini düşündüm. iki numaralı Jaz Kondorulu kralı kralı geçemez. Altılının son yanında bir numaralı Balbanı, iki numaralı Semboltay, beş numaralı Akdeniz Rüzgarı ve özel markajımda olan, özel takibimde olan sekiz numaralı Meltem Rüzgarı yazıp bugün İzmir altılısını tamamlayacağız. Nalkapon T V'den herkese bol şans.